Öf.
Bura nereydi ya?
Ya aman gerçek.
Ama ben burada jen bulamıyorum.
Ay yine mi?
Ay ne oluyor? Aynı adam mı?
Ay, ay ağlama kız. Ağlama. Ağlama ağlama ağlama.
Ağlama ağlama ağlama. Ay çok korkuyorum.
Anam. Ben de geldim yanına küçük kız. Ben de ağlıyorum şu anda.
<clears throat>
Beyefendi gider misiniz ya? Laji Bolala. Neden obsessin?
Aa neden? Ben ne yaptım size ha?
Push.
Aa jen buldum.
Aa, hem benim de co-op işi.
Oy kapalı.
Aman. Co-op işim var benim de. Beraber iş yapalım.
Kapalı ama ya. Az bekle açılsın. Hiç burada yeni jen arayamayacağım.
Kız hırıltısını duy. Aa iyi, öbürünü buldu.
Bakayım şuna.
Bak birisi canlı yayında katil oynarken Hillbilly oynamış muhtemelen. Atmışlar mı bu map'i? Bakalım bir. Yo, denk gelmiş. Şu an tamamıyla kendi kurgu fantazim içerisinde yaşıyormuş. Ama başlayacağım ha.
Hadi açıl ya. İnleme be sen de.
Ya şu an var ya, oyunda en yapılması, yapılmaması gereken şeyi yapıyoruz ha.
Aç artık aç.
Açıl. Açıl.
Alo. Yüz yıl geçti alo.
Açıl.
Adam bir tane jen bitirdi. Ay.
Ay.
<chuckles> <clears throat> Hah.
Aha. Bari Prove bir şey söyleyeceğim. Co-op işin varsa
Ah. Adam buradayken skill check şeymiş.
e, co-op işin varsa Prove Themselves alsana. Diyene bak bu arada ben de almadım.
O ne?
Birisiyle iş yaparken daha hızlı yapmanı sağlıyor.
Aa.
Aa, Hex var.
Kim bilir nerede.
Hex istiyor. Adam bıraktı. Ha, en bak güzel oynuyor. Bu hadi alan.
Maşallah dedik.
Yuvadır kuşlara örtüdür. Bazen böyle tepeden düşüyorlar. Çok korkunç oluyor ya.
<chuckles>
Barbecue and chili'si vardır. Şu an buraya gelmek üzeredir muhtemelen. Let's go. Dın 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 dın. Dın dın. Aa, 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 ne ayıp yahu. Akıllı bıdığımla geliyorum.
Ay hayır hayır, çok yanlış bir yer attım.
<gasps>
Hayır. Gel gel. Ağlama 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 ağlama.
Geliyor size. Anam! O ne şimdi? Sen ne biçim oynuyorsun ki? O öyle oynanmaz. Bill. Bill.
Dur ben bu adamı
Bill, o öyle oynanmaz Bill.
Bili bili.
M bir yapacaksın değil mi? Ay!
Nefret ediyorum bu oyundan. <clears throat>
Düşmüş olabilir miyim? Yok. Düşmedim.
Ben hiç göremiyorum hiçbir şey.
Beni kaybetti.
Duymuyorum da.
Beni kaybetti. <laughs> E bir insaf be.
Artık beni kaybet.
Neyse ben bile yakınım.
Ay ben bir tuvalete gidiyorum.
<gasps> Okey. <gasps> Bu neyin heksi ya? Lullaby mı? Ay geliyor. Geliyor, kaç. Ee, lol. Ay sen çok ezik ussun. Yani böyle demek istemiyorum.
Geldim.
Tuğçe neredesin?
Geldim geldim. Ne oldu?
Korkuyorum Tuğçe, bu hep peşimde benim.
Ne? Allah Allah.
Bıraktı ama.
Ha geliyor.
Evet, evet fark ettim.
Aa öbürüne gidiyor. Aha.
Biraz dinleneyim şurada ya. Üf, yoruldum ha. Jeneratörlerin yanında dinlenmeyi çok seviyorum.
Ah.
Bana huzur veriyorlar. <laughs>
İnanmıyorum başıma gelenlere. Heh. Hiçbir şey olmamış ya. Kendi kendime kafamda kurmuşum.
Adam ne yapıyor biliyor musun? Açıyor öyle geziyor ha.
A!
Herhalde yeni. Yalnız Huntress Lullaby var gibi hissediyorum ben. Evet, Huntress Lullaby var. Tuğçe'de.
Yok yok bende değil. Adam yanıma getirdi sadece.
Bill ne yapıyor ya?
Ölüyordum ulan. <chuckles>
Uncle Bill, Uncle Bill. Lütfen jeneratör yap.
Ya ben orada tatlı tatlı jen yapıyorum. Yani niye bana getirdin?
Ben de yanından geçtiğimde böyle diyor musun Tuğçe?
Ama sen bana getirmedin ki. O bana getirdi.
Dikkat et, patlatabilirsin. Lullaby var.
Ha.
Ah be. Bu çocuk iyi oynuyor ha.
Ben de diyorum bu skill checklere ne oluyor? Unutmuşum şeyi. O hex'i.
Ben bunu almaya gideyim. İstiyorsan sen de gidebilirsin tabii.
Yok yok sen.
<gasps> Görevim tamamlandı.
Copy mi? Copy.
Bu ne? Bura nereye? Ana, garip bir yer açmış bu adam.
Garip bir yara mı açmış?
Ya öldü be. Garip bir yeri açmış. Keşke bıçağı olsaydı. Patlattım. Neyse, bu buraya gelir. O sıra siz jeneratörü bitirirsiniz orada.
Biz de patlattık ama inşallah.
Aa, size geliyor. Herhalde. Evet. Ben şuradakini yapayım bari.
Ananı avradını. Yani inanamıyorum.
<laughs> Bill yanında değil mi? Bir jeneratör yapıyor gerçi.
Bileceğim. Herkes katili sekiz saat koştururken ben.
Ay patlattın dalıp ya. Geliyorum Tuğçe'm.
Gel lütfen.
Ay. Bu ne şimdi? <gasps> Hepimiz öldük Tuğçe. Ne haber?
Neden?
<gasps> Ah. Hiç hesapta yoktu ya. O, şu Bill de. Bari Unbreakable olsun Bill amca ya. Bence attempt yap Tuğçe. <laughs> Demek ki Tuğçe.
<laughs>
Aa, Uncle Bill. Uncle Bill kurtarsana onu. Bu Uncle Bill beni öldürecek ya. Bana niye geliyorsun Uncle Bill?
Ankle.
Uncle ölecek ama.
Hoşça kal Ankle. Neyi bekliyorsun orada Ankle? Ölmeymiş. Bye bye.
Distressing'i var adamın.
O kadar perk bilmiyorum ki. Yani anlamıyorum da.
Ne biliyor musun? Uzak yerden çok ses geliyor.
Hmm.
Öldüm ya.
Artık oradan gidip gelecek karşıya. Ben de öleceğim. Lol. Ay ne biçim adamsın sen ya. Abo. Güzel yerde durdu. Güzel oynadım ama.
Evet.
Anam basement asılıyor. Kısmet. Yapacak bir şey yok. Adam kötü oynuyordu ama Bill de kötü <laughs> oynuyordu. Yani.
Olsun, denedik.
Olsun. Denedik.
Evet, denedik.
Önemli olan ya bir de iki dodge'ladığın zaman keyifli oluyor.
Evet, Distressing'i varmış. Unnerving varmış.
Hellcakes Lullaby, Distressing. Aa işte bu ikisini Unnerving'le. Neyse.